Asgari ücret pazarlığında taban üç bin yüz lira olsun, oradan pazarlık başlasın.
Asgari ücret konusu sürekli gündemde olmaya devam ediyor arkadaşlar. Biliyorsunuz mecliste bütçe görüşmeleri vardı. Asgari ücret konusu da sık sık gündeme gelmişti. Birçok parti lideri, birçok milletvekili asgari ücretin ortalama üç bin beş yüz T L civarında olmasını istediklerini belirtmişlerdi. Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk da iki defa yapılan Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun üçüncüsünün salı günü yapılacağını, biz işçi ve işveren konfederasyonları arasında hakem rolü üstleneceğini belirtti ve mecliste iki bin yirmi bir yılının yeni asgari ücretinin taban fiyatının üç bin yüz T L olmasını dile getiren bir açıklama yapıldı arkadaşlar. Gelecek hafta asgari ücrette son dönemine girileceğini hatırlatan C H P milletvekili Faik Öztrak, Avrupa'da asgari ücretle çalışanın oranın en yüksek Türkiye'de olduğunu söylüyor. Çalışanların yarıya yakınının asgari ücret aldıklarını belirten Öztrak, Türkiye'de asgari ücretin ortalama ücret haline geldiğini vurguluyor arkadaşlar. Sayın Öztrak gerçekten de doğru noktalara parmak basmış. Bugün bir işe girmeye kalkışsanız işverenin ağzından çıkacak ilk kelime zaten asgari ücret oluyor. Ne yazık ki gel ben sana dört bin lira beş bin lira maaş vereceğim bu işte çalış diyen yok arkadaşlar. Herkes başlangıç olarak asgari ücretten işe başlatıyor. Sayın Öztrak dün havuz medyasında iki bin yirmi bir yılı için net asgari ücretin iki bin altı yüz beş lira olacağının dedikoduları vardı diyor. Anlaşılan saray nabız yokluyor diyor arkadaşlar. Sayın Öztrak, biz şunu söylüyoruz. Saray yandaşlarına verdiği dolara, avroya garantileri cansipareni nasıl savunuyorsa salgın döneminde artan garanti ödemelerini liraya çevirmemek için her türlü gerekçeyi nasıl üretiyorsa işçinin asgari ücretine de aynı yöntemi uygulasın. Asgari ücret pazarlığında üç bin yüz lirayı taban yapsın diyor arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel noktalara parmak basmış Sayın Öztrak. Videoyu sizlerle paylaşacağız. Umuyoruz hükümet kanadı Sayın Öztrak'ın bu sözlerine biraz kulak asar. Umuyoruz üç bin yüz lira gibi bir rakam taban fiyat olarak açıklanır arkadaşlar. Bunun üzerinde asgari ücret zammı görüşmeleri devam eder.
Değerli basın mensupları, önümüzdeki hafta asgari ücrette son dönemece giriliyor. Avrupa'da asgari ücretle çalışan oranının en yüksek olduğu ülke Türkiye. Çalışanlarımızın yarıya yakını asgari ücretle çalışıyor. Memleketimizde asgari ücret ortalama ücret haline geldi. Ama aynı zamanda asgari ücretin en düşük olduğu ülkelerden birisi de Türkiye. Dün Saray'ın havuz medyasında iki bin yirmi bir için net asgari ücretin iki bin altı yüz beş lira olacağı dedikoduları vardı.
Anlaşılan saray yine nabız yokluyor. Daha önce oynadıkları ve kabak tadı veren senaryonun bir benzerini bu defada oynayacakları anlaşılıyor. iki bin altı yüz beş lirayı beğenmeyen işçi sendikaları seslerini yükseltecek. İşveren sendikaları da bunlara direnirmiş gibi gözükecek, görünecek. Mesele sarayın hakemliğine götürülecek. Sarayın gönlünden de artık elli yüz ne koparsa iki bin altı yüz beş liranın üstüne eklenecek. Sonra da ala iş ve ala işte asgari ücret olarak ilan edilecek. Bu arada olan da emekçinin gasp edilen alın terine olacak. Biz şunu söylüyoruz. Saray yandaşlarına verdiği dolarla, avroyla, dolara, avroya endeksli garantileri can siperhane nasıl savunuyorsa, salgın döneminde artan garanti ödemelerini liraya çevirmemek için her türlü gerekçeyi nasıl üretiyorsa, işçinin asgari ücretine de aynı yöntemi uygulasın. Bu asgari ücreti daha düşük vermek için gerekçe üretmesin. Asgari ücret pazarlığında taban üç bin yüz lira olsun, oradan pazarlık başlasın. Ama saray benim gönlümde millet yok, benim felsefem millete kuru ekmek yandaşa ballı börek diyorsa, bu durumda milletimizin ıstırabı da sandık önüne gelene kadar devam edecektir. Milletimiz de kendine acı ve ızdırap çektirenleri günü geldiğinde elbette unutmayacaktır.